Nebi Hoca, tabii buradaki konuşmalarda da hep üzerinde vurgulamıştın. Sessiz bir derin dalga, dip dalga vardı. O hakikaten ortaya çıktı. Ve yani son hafta özellikle senin yönettiğin o araştırmada biliyorsun biz SETA olarak 16 ilde 60 ilçede bir saha gerçekleştirmiştik. Oradan da elde ettiğimiz bulgular aslında bizim o son cuma günkü yaptığımız panelde o değerlendirmeyi ve bu sessiz dip dalganın da bir şekilde seçimlerde gerçekten etkili olabileceğini söyleyen ifadeler ve analizler yapmıştık. Şimdi birinci soru bu. Sessiz dalganın sosyolojisi ne? Siyasete nasıl yansıdı o? Birinci soru bu. İkincisi de ya bu bize ne söylüyor? Bütün meseleler tabii hepsini konuşmak yine mümkün değil ama seçim sonuçları bize ne söylüyor temel olarak?
Şimdi teşekkür ediyorum Murat Hoca. Bütün dinleyicilerimizi de selamlıyorum. Seçimden sonraki ilk SETA panelinde seçimlerin sonuçlarını değerlendiriyoruz. Hızlı bir şekilde birinci başlığım benim şu, hem sorunu da not aldım. Seçimden önce seçim güvenliği tartışmaları başlatılmıştı. İşte Erdoğan seçimi kaybetse verir mi vermez mi? Böyle hakikaten Türkiye'deki 1950'den bu yana en önemli kurumsallaşmış kurumlarımızdan birisi olan seçim yapmayla ilgili bunu bir şekilde manipülatif içeriklerle tartışıyorlardı, tartıştırmaya çalışıyorlardı, bir beklenti oluşturmaya çalışıyorlardı. Seçimler yapıldı. Bütün kesimlerin, muhalefetin de iktidarın da ikna olabileceği olaysız bir şekilde, çok net bir şekilde seçimler yapıldı ve sonuçlar halka açıklandı. Bu kampanyaların hepsinin de ne kadar sorunlu olduğu görülmüş oldu. Yani seçimlerde herhangi bir şek şüphe oluşmadı. Bu önemli. Birincisi bu. İki, seçimlerin galibi sen de söylediğin, Hamit Hoca da söyledi. Muhtemelen benden sonra Talha Hoca da söyleyecek. Erdoğan 16. ve 17. seçimlerini kazandı. Yani başkanlık, parlamento ve AK Parti'de birinci çıktığına göre seçimlerden 16. ve 17. seçimlerinde kazandı. Bizim yaptığımız araştırmada da net olarak zaten geçmişten bugüne bütün yaptığımız araştırmalarda biz Erdoğan analizi yaptığımızda seçmen açısından Erdoğan'ın sahiciliği, inandırıcılığı, çalışkanlığı, Türkiye için ne kadar önemli olduğu sadece kendi seçmen kitlesinde değil, kendisine oy vermeyen seçmen kitlesinde bile Erdoğan'ın liderliği kabul edilen bir liderlik ve gerçekten de Türkiye için de çok önemli olduğu Bir kez daha seçmenler tarafından da tescil edildi. Mesela sahada şöyle cümlelerle karşılaştık o araştırmayı yaparken. Ya Erdoğan'a oy vermeyeceğim ama Erdoğan kazanamazsa da çok üzüleceğim diyen bir seçmen kitlesi vardı. Ya da ya Erdoğan'ın kazanmadığı bir durumda Türkiye'nin geleceğinden endişe ediyorum diyen, gerçekten Erdoğan'a oy vermeyeceğini söyleyen seçmenleri de görmüştük. Bu bağlamda da o senin dip dalga olarak şeyden önce de işte konuştuğumuz sessiz çoğunluk dediğimiz seçmen kitlesi Erdoğan'a oy vermese bile Erdoğan'ın Türkiye siyasetinde, Türkiye'nin geleceğinde ne kadar önemli olduğunu söylüyor. Bunu başka bir panelde Erdoğan siyasetini geniş bir şekilde bence tartışmalıyız. Süremiz mahdut olduğu için hızlı geçiyorum. Başka bir üçüncü husus benim seçimlerin sonuçlarıyla ilgili söyleyeceğim. Siyaset mühendisliği meselesi. Ben bunu hep söylüyordum. Siyaset mühendisliğe gelmez. Muhalefet özellikle siyaseti bir mühendislik üzerinden yürüttü ve maalesef maalesef benim de bir siyaset bilimci olarak üzüldüğüm, sadece siyaset mühendisliği değil, siyasetin genetiğiyle oynayarak bir siyaset mühendisliği yapılmaya çalışıldı. O genetiğiyle oynanma meselesi gerçekten bu partilere de, yani muhalefeti de aşağı çeken, muhalefetin de geleceği açısından olumsuz bir siyaset tarzıydı. Çünkü ben şunu hep savunuyorum, Türkiye'de siyasal partilerin kurumsallığı önemlidir. Yani bu ülkede CHP de önemlidir, MHP de önemlidir, AK Parti de önemlidir. Yani demokrasi siyasal partilerle işletilir ama kurumsallık açısından da siyaset mühendisliğine çok abanıldı. Şuralarda mesela işte DEVA, Gelecek, Saadet, Demokrat Parti özellikle bir masaya oturuldu. İYİ Parti de bunun içerisinde. Orada bir aday çıkarma aylarca tartışıldı ve en nihayetinde DEVA, Gelecek, Saadet ve Demokrat Parti'ye gücünün çok ötesinde milletvekilliği kontenjanları verildi. Bu da CHP siyasetini geleceğe yönelik olarak olumsuz olarak etkiledi. Orada bir enerji birikmişti, çok büyük itirazlar vardı. Seçime kadar ertelenmişti. Seçim sonrası o enerji birikmesinin bir kısmını görüyoruz o tepkilerde. Bir kısmı da ikinci turdan sonraya ertelendi. Yani bu siyaset mühendisliğinin olumsuz sonuçlarını yaşıyor şu anda muhalefet. Güçlendirilmiş parlamenter sistem dedi. Bu da bir siyaset mühendisliğiydi. Söylem birliğini kurmak için üretilmiş bir şeydi. Bunun sahadaki karşılığından bağımsız olarak aylarca, yıllarca güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönüş tartıştırıldı. Ama Sahadaki bunun karşılığını da gördük. Bir de bu siyaset mühendisliğinde yoğun olarak oyun kurma meselesi, oyun kuruculuğu tartışıldı. Bunun içinde araştırma şirketleri oyunu kimin kuracağı meselesinde müşterilerine hizmet etmek için sahadaki gerçekliği kamuoyuna yansıtmadılar. Mesela İYİ Parti 17-18 gösterenler, 20-21 gösteren anket şirketleri vardı. MHP'yi çok aşağılarda gösteren anket şirketleri vardı. Bu siyaset mühendisliğine bazı anket şirketleri de kurban edildi. Dolayısıyla siyaset mühendisliği birçok alanda işlemedi. Bu seçim sonuçlarında bunu da gördük. Murat Hocam, sorduğun sorunun başka bir mahiyeti aslında o dip dalga sessiz çoğunluk, taban eğilimleri. Erdoğan siyasetinde taban eğilimleri önemlidir ve o tabanı oluşturan, o eğilimleri oluşturan 20 yıllık siyaseti analiz ettiğimizde karşılıklı bir şey. Siyaset aynı zamanda taban eğilimlerini, taban beklentilerini, taban şikayetlerini alıyor ama aynı zamanda da o geniş tabanın beklentilerine yönelik olarak ürettiği siyasette tabanı da dönüştürüyor. Bugünkü sosyolojide baktığımız zaman bütün hem muhalefet hem iktidar bloğu açısından karşılaştırdığımızda Erdoğan siyasetinde yerlilik ve millilik çok uzun süre bir seçmen kümesini de oluşturdu. Bunu görmemiz lazım. Bugün bu işte milliyetçilik üzerinden tartışılıyor, farklı bağlamlardan tartışılıyor. Tartışılmasında hiçbir sakınca yok. Ama benim baktığım yerden burada Sinan Oğan'a oy veren seçmenler de Erdoğan'ın uzun süredir Türkiye'de yerli ve milli siyaset cephesinde oluşturduğu siyasetin bir sonucudur. Evet, AK Parti'ye belki Erdoğan'a bir ilk turda mesafelenmiştir ama öbür taraftan da muhalefetin ürettiği siyasetin yerli ve milli olmadığından dolayı bir kısım seçmen Sinan Oğan'a gitmiştir. Bunu böyle görmemiz gerekiyor. Yerli ve milli siyasetin içerisinde az sonra büyük ihtimal Talha Hoca konuşacak. Dış politikadaki Erdoğan siyasetinin ürettiği o Türkiye'nin konumunun, değerinin, pasaport değerinin ne kadar yüksek olduğunu biliyoruz ve küresel liderlik düzeyinde Erdoğan'ın ürettiği siyasal mirasın o yerli ve millilikteki önemini biliyoruz. Diğer taraftan savunma sanayi, yerli ve milli sanayi, terörle mücadele, Türkiye'nin çıkarlarını uluslararası alanda mücadele ederek koruma, bölgesel istikrarı sağlama yönündeki Türkiye'nin geldiği konum. Bütün bunlar o yerli ve milli aksı inşa etti ve burada bir seçmen kümesi oluştu. Bu seçmen kümesinin önemli bir kısmı dip dalga olarak aslında Erdoğan'ın kazanabileceği bir Durumu da inşa etti. Bunu bir cümleyle ifade edersem, bir taraftan Erdoğan'a oy verdi. İşte 16. 17. seçimini kazandırdı. Aslında seçimden birinci çıktı. İşte 27 milyonun üzerinde oy aldı. Diğer taraftan da muhalefete tepki göstererek belki de işte Sinan Oğan'a ya da Muharrem İnce'ye seçimden önce yönelerek muhalefete de bir tepkisini koydu. Bu yerli ve milli siyaseti bundan sonra daha çok konuşacağız. İlk turda son cümlem şu olsun. Türkiye'de hep söylenen işte blok siyaseti inşa etmede seçmen tercihlerini kullanırken bloklar arası değil blok içi geçişkenliği gösterdi. Örneğin Cumhur İttifakı'na baktığımız zaman Milliyetçi Hareket Partisi ve Yeniden Refah Partisi'nin aldığı oyların bloklar arası oy geçişkenliği olarak görmemiz gerekiyor. Yani AK Parti ilk seçimde 34.3 oy aldı. Parti olarak 48'lere 49'lara ulaştı ama bu 15 farklı seçimde AK Parti'nin aldığı oy oranları farklıydı. Yani konjonktüre göre, siyasetin dinamiğine göre, mesaj verme kaygısına göre AK Parti seçmeni zaman zaman oyunu farklılaştırabiliyor ama her zaman Erdoğan'ın ve AK Parti'nin iktidarda olabileceği bir yaklaşımla, bir davranışla seçimlerin sonuçlarını belirliyor. Ben ilk turda bunları söyleyeyim, ikinci turda belki bazı
Evet. Peki, teşekkürler.